Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Mehmetçik'ten Kıbrıs'ta abinin bahçesini çekiyorum. Kıbrıs Türk'ü yani. Onlar da benim gibi, ben söylemiştim ya, Kıbrıs Türkleri bayağı çiçeklere çok meraklı, aşırı meraklılar. Hepsinin bahçesi böyle çiçekle dolu. Maşallah, çeke çeke de insan doyamıyor. Şimdi izin aldım, çiçeklerini çekeceğim. Bizim burası çok sıcak memleket olduğundan dolayı en çok sıcağa dayanıklı çiçekler ekilir. Kaktüs, böyle şeyler. Görün ne güzeldi Allah'ım. Arkadaşlar, süt ağacına baksanıza, çok güzel. Maşallah maşallah maşallah. Buna baksanıza. Taş kaktüsü. Bunu ilk defa gördüm. Arkadaşlar, belki de siz de görmüşsünüz kesin. Bakın bu farklı türdü. Çok güzeldi. Bu ejderhadı. Bu atlas çiçeğiydi. Bende de var atlas çiçeği. Bu da görüyorsunuz. Çok güzeldi. Hele buna bakın arkadaşlar. Buna çok bayıldım. Baka baka doyamadım. Yaprak güzelleri. Böyle. Çok güzeller. Muhteşemler. Ya. Bakın bu farklı şeydi. Paşa kılıncı da. Bu da sarı çiçeği açır. Ağaç formunda. Bu da zambak. Kaktüs. Arkadaşlar şimdi kaybettim. Aloe veralar. Aloe vera. Dışarıda gördüğünüz gibi yeri. Bir de bakın bu güzelliğe bakın, buna bakın. Çok güzeldi. Para ağacı. Baksanıza. Bakın arkadaşlar, buna bakın, çok güzelsiniz. Kaktüsler. Bu güzellikler. Yavaş yavaş çekelim ki arkadaşlar siz de göresiniz. Arkadaşlar inanın.
Yani buyurun da çocuğu kapıyı kapatalım. Çocuk emanet.
Heh, Elif abla kapıyı kapat. Arkadaşlar ay bu ne güzel kaktüs. Kevser buna bak. Hey, çok güzeldi. Aman Allah'ım.
Bakın bakın. Çiçek cennetine girmişim kızlar.
İsterseniz içeride oturabilirsiniz, isterseniz dışarıda canım. Ha? Soğuksa.
Bakın.
Tamam, gel. Buyur abi. Buyur. Bir şey değil ya, ne kızın bir şey merakı varsa. Otur.
Maşallah.
Siz herhalde Türkiye'den yeni geldiniz değil mi?
Aman bu güzelliğine.
Yok, yeni değil, biz 18 yıldır buradayız.
Ha.
Ablalara sandalye vereceğim böyle.
Abla.
Hasan yardım edersen.
Çok güzel maşallah.
Bakın çocuklar üstüne çıkıyor.
Allah'ım. Bakın.
Bunda fazla.
Bu farklı tür. Yaprak güzel.
Sen televizyon gör oğlum, tamam.
Oyuncaklarını.
Yılbaşı. Bu da dikenler tacı. Hele dikenler tacı öndedir. Çok güzel dikenler tacı var. Size hepsini göstereceğim arkadaşlar. Maşallah. Bakın Hovartiye. Ay Allah'ım. Maşallah maşallah.
Çıkarırsan memnun olurum.
Anam hele süslere bak. Bak ev sahibinin ablanın çiçeklere merakı var. Abinin de süslere merakı. Ne güzel. Çok güzel. Antika, antika he antikalara. Aa, bu farklı bir tür. Bu çok farklı bir tür. Anlamadım bunu. Aman Allah'ım bu ne güzellik. Çok güzel arkadaşlar. Bunun güzelliğine bakın. Bakın burada maşallah. Hanımlar görüyor musunuz bunu? Çok maşallah maşallah. Buradan da çekim göresiniz bunları. Hele bura bakın, atlaslara bakın. Oh. Üç tür, iki tür atlas var ama bilmiyorum ne renk açır bunlar. Buna bak. Bunu görmüş müsünüz? Sarmaşıktı, türüdü. Ben görmemiştim. Bundan bende de var. Ama salyangoz yedi. Bakalım ne olacak. Toparlanır yakın ki. Bakın sesleri ne güzel çıkıyor. Buna bakın. Abinin antikaları görüyor musunuz? Atnalı, ütü, anahtar.
Değil, koyun zili.
O ne diye?
Koyun zilleri.
Koyun zilleri.
Koyun zili. Atnalı var. Atnalı.
Atnalı, bu ütü, anahtar. Bunlar da gecenin kraliçesi. Beyaz açırlar, gece açırlar. O maşallah. Aman. Çok güzel. Kuşkonmaz.
Onlara biz diken taşı deriz.
Nazar taşı, nazar çiçeği.
Biraz daha küçük var ya, en son aldıydı.
Baksanıza arkadaşlar, çok güzeller maşallah. Maşallah maşallah. Ay, çok güzelsiniz. Bakın. Uzaktan da çekeceğim.
Televizyonun izleme şekline bak şimdi. <laughs> Televizyonun içine girecek. <laughs> Nasıl televizyon?
Bakın arkadaşlar. Şimdi çektiğim yerler. Şimdi bunda buraları göstereyim. Bakın burada. Bu da var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok güzeller maşallah maşallah. Ya çok tatlısınız. <laughs>
Otur düşersin bak karışma. Kumanda yok.
Maşallah. Hele buna bakın. Abinin eski eşyalara bayağı marağı var. Çok güzeller. O koyun temizlemek için değil mi makas?
Yer yok.
Abi o koyun temizlemek için değil mi makas?
Evet.
Koyun Aynen aynen.
Koyun kırpma makası.
Bunlar da şey, biz çırak deyirik. Siz lampa deyirsiniz. Onlardan annemin de var idi. Bak onlardan birinin.
O şeyler var orada. Onlar şu şey ip sararlar ya şunlar.
Hangisi?
Şu. Bak ip üzerinde.
He he, bildim. Ondan
Şu mekik bir şey yaparlar, dokuma şey yaparlar.
Evet, çünkü ben onun artık onları bizimkiler bırakmıştı. Niye bırakmıştı? Çünkü göçmen olduğumuz için ister istemez sonra o işleri bıraktılar. Aynen.
O kantar mesela bak gördün mü? Şurada kantar, okka şey kantar.
O ne için abi?
Yukarıdaki de şeydir. Rende ki hellim rendelerler.
Aa evet evet.
Şu.
Ha.
Bu islimdir. İslim dediğimiz ocak yani şey gazlı ocak. Gazlı ocak.
Anlam çok eski ama çok güzel.
Çok gazlı ocak. Tabii biz yetiştik onlara. Gazlı ocağı biz yetiştik.
Bu eski. Bak o Kıbrıs'a has peynir var. İsmi de hellim.
Hellim, hellim, rendelemek içindir o.
Hellim.
Evet.
Aynen.
Diğeri de kantar dediğimiz okka tartarlar, koyun tartılan şey.
Evet bildim, şimdi bildim, anladım.
Koyun tartarlar.
Aynen anladım anladım.
Onlar fenerdir, lükstür, gemici feneri dediğimiz.
Ha, bunlar mı?
Ha, gemici fener ve lüks. Onlar da gaz yağıyla çalışan şeydir.
Bunlar da bak bu küçükten birinde bizde de var idi. Hatırlıyorum. Bundan da var idi.
Koyun kırpı, evet.
Aynen.
Dikiş makinesinde çekeceksen açarım.
Çekerim he, evet çok iyi olur.
Ondan sonra ayak yaptım camlı şey. Ona
Onu da çekerim abi.
Sen yap işini çek. Gönlünle al.
Hadi biraz acele et hadi.
Tamam Elif abla.
Da diyorum ama yani kusura bakma yani.
Ay maşallah, buna baksanıza.
Sen şeyin baharın şey değilsin değil.
Hanım verene verecek şimdi.
Yok, ben de veririm ya, şeyim değil.
Ben de veririm.
Ama bazısı ister ki hep kendi alacak.
Değiştiririm ben de.
Rüzgardan mahvolur bunlar, gördün mü?
Ya birazcık koruma istiyor ama ne yapayım şeyden
Koruma rüzgardan.
Birazcık koruma ister aynen.
verdim. Geçen gün çocuk bana.
Ay çok güzel. Buna baksanıza. Ay.
Ne güzel şeydi toplandı. Ama
Abla bu farklı tür şeydi. Kalanço.
vallahi ablam ne bulursam sokuşturuyor. <laughs>
İyi yapıyorsun.
Ben de öyle bir hastalık var. Hoşuma gidiyor.
Bu çok pahalı kalanço olmalıdı. Ben bildiğim kadar eğer olsa
Ben biliyor musun böyle şey yeşilliğe hayranım. Yeşilliği çok seviyorum. Nerede bir yeşil bir şey beğeniyorsam gittiğim yerde de utanmıyorum, istiyorum. Mesela bunu bir Rum kadına bakıyordu.
ben de öyleyim.
Yaşlı Arap bir kadından istedim. Yani dil de bilmiyorum. Çat pat şey ederek. <laughs>
Abla az kalırım, susuz kalırım. Kimseden bir şey istemem ama çiçek isterim.
Çiçek isterim. <laughs>
Bu da bak yedekli ama.
Çok yani. Çiçek.
Şey kahveyi örteyim mi?
Çiçek oldu, geliyorum.
Gel biz kahvende devam edelim ya.
Kahve neyse hadi devam et de hadi gidelim hadi.
Her gün gelsinler çeksinler. Ne diyeyim?
Başka bir gün gelir, işte daha evi öğrendiniz.
İnşallah bir bak.
Yok, çoğu buradan geçiyor ya.
Bakın.
Beni çiçekçi san.
Abla bu çok pahalı bir begonyada. Türkiye'de özel tür diye satılır.
Vallahi onu son salyangoz yedi de oraya geçirdim ben onu.
<gasps>
O çok altından da yavruluyor biliyor musun? <laughs> Ha, böyle alt yaprağından o çoğalıyor mesela.
Çok güzel. Evet, o da yaprağından da çok alır.
Bak eridi zaten, yaprağı burada.
Mum çiçeği.
Bak yavrusu burada bunun.
Bak bak mum çiçeğini gördün mü? Ha şu.
Ay maşallah.
Gördün mü? O çiçeğe ben de en büyük hastalığım odur ha. O çok.
Oradan çoğalıyor yani. Ha, bu buradan kökleniyor.
Onun budağından versin.
Ha.
Ay bu ne güzel abi.
Onu balkondan aldım görün ha, balkondaydı bu.
Bu balkonda.
Aynı
Orayı kapatınca oraya koyduk o mum çiçeğini.
Allah'ım. Yok.
Gel bu taraftan gel gel.
Elif abla benim çiçeğim fazla yoksa ablanın çiçeği mi? Doğruyu söyle.
Vallahi seninki de çok, ablanınki de çok. <laughs> Bilmiyorum. Seninki de bayağı var yani. Seninki de az değil.
Evet.
Abi bir gün gelin bize. Buyurun gelin.
Tamam olur ya, getiririm ben onu.
Hakikaten gelin. Bak, beklerim yani.
Sen verirsin numarayı benim hanıma.
Tamam veririm.
Ararız. Büyük konağa geliriz Rusya'ya giderken.
Aynen aynen. Ay bu ne güzel süt ağacı. Çok güzel maşallah. Biliyor musun Türkiye'de ne kadar bunu seviyorlar?
Tabii ne bileyim.
Çok sevirler aşırı.
Dikiş makinamı gel göstereyim sana da.
He gel göreyim.
Da, ayakları da baksana. Görüyor musun?
Hepsi çalışır değil mi?
Hep alt.
Ay çok güzel.
Bak. Görüyor musun?
Arkadaşlar abi bunu satıyor. Antika bir şey ama çalışır yani, çalışkandı. 4000 TL. Çok güzeldi. Çok sağlıklı ve işlek vaziyettedir. Yani isterseniz haber edebilirsiniz. Çok güzel. Abi ellerinize sağlık.
Hanımlar bakın.
Bak bak şunlar bakır tava. Gördün mü?
Aman, bu tür bakır tava ilk defa görüyorum.
Bakır tava.
Çok güzel.
Evet, bakır tava.
Bunlar çok sağlıklı arkadaşlar, biliyorsunuz yəqin ki.
Tepsi.
Bunları şey eləyirsən, bunu
Bakır tava. Tencere. Bak canım.
cilalayırsan yeniden kullanılır.
Yok yok. Onlar cilalanmaz. Onun özelliğini şeyler. Burada mesela bak canım.
Allah Allah.
Burada bir hale bakır tencerelerim vardır. Şunun içinde.
Arkadaşlar bakın, antikacı arkadaşlarınız varsa yani söyleyebilirsiniz. İç içe antika bakır tencereler var.
Bakır tencere. Bakır tencere.
Bakır tencereler. Ay, çok güzel.
Çoluk çocuk mu var?
Maalesef bunun açtığı zamanı görmedim.
Evet, beyazından sarı açıyor.
4 yaşında kızım da benim.
Çok farklı bir şey. Çünkü ondan kimse...
Onu bir de onu alacağız okuldan.
Ya onun da çok istedim. Başka gün gel sen rahat böyle şey vereyim yani. Ondan çok bu daha var içinde şey soğanı.
O
Hakikaten.
Ya.
çiçeğinden şey etsin sana. O çiçek çok değerli.
Aa, çok.
Bak.
O çiçek her yerde yoktur.
Mum çiçeği mi?
Yok, o beyaz göz çektim ya.
Hı.
Ondan her yerde yok.
Ama istediğinden veririm yani öyle şey.
Kevser, acele etme Kevser.
Hadi hadi hadi. Saat kaç oldu?
Abla kesin buraya çekeyim bunları.
Çocuğun alacağım.
Geç çek, geç çek, geç çek.
İçeri keçin.
Gel gel.
Bakın abla aynı benim gibi çiçek sever biri. Maşallah.
Mesela bu panjurla bu panjur farklı.
Ne farkı var ki bundan bunun?
İşte değişik yaprak farkı var onun.
Allah. Bu daha şey.
<laughs> Bak bunu, bak bunu ha bu dalından ürettim.
He. Aa, tuttu.
Yatırdım. Evet. Orada da var panjur. Öbür panjurlarımı da öyle ürettim öyle.
Ay maşallah. Bakın arkadaşlar, abla benim gibi. Hele ablanın kocası Rex begonyalarını mahvetmiş maalesef. Bunları da çekeyim. Bunları da çekeyim abla. Ay, çok güzel. Abla ben bunlar olanımı bir türlü büyütemedim. Bir türlü.
O daha büyüdü de bir ara örümcek tuttu bana.
Bir türlü büyütemedim abla.
Gir ablam öyle gir. Şey.
Gireyim mi? Teşekkür ederim.
Gir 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 gir.
Çok güzel bakın.
Ya. Kışta da istersen var olmaz yani.
Maşallah. <laughs> Hanımlar bak size böyle çekim. Böyle bakın yani. Görün her yer çiçekle dolu. Bir de
Oğlum ne yaparsın ya? Hadi gör televizyon, hadi aslanım.
ay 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 ay. Ay maşallah. Maşallah.
Ben bakmıyorum ortada. Ben
Abla bu kaktüsleri güneşe koysan, güneşe bıraksan kaktüsleri.
Biliyor musun? Onlar çok küçük aldığımda. Buraya koyunca bu defa şey yazda buraya çekiyorum. Bunları yazda buraya gölge bu makine şey oldu da makinayı çıktı.
Güneşe.
Bak Rex'lerden kalan bunlar işte.
Çok he maalesef ki abi. İnşallah toparlanır abla.
Kısmet. Öldüler ama.
Toparlanırlar. Ama toparlanırlar bunlar ilkbahar. Esas o saksılarını atmamışsın çöpe. Bakın hoyaya.
Bunlar.
Ablanın hoyasına bakın.
Boyam çok güzeldi de biraz mahvoldu bu da.
Ortasındaki de atlas çiçeğiydi. Bende de var bundan.
Ha, evet, küçük.
Aynen.
Turuncucuk açıyor.
Turuncu açır. Ne güzel işte. Demek ki bende hoyası ne güzel.
Küçük açıyor.
Anam anam Nandavilla.
O da
Çok güzel abla bu maşallah.
Medine gülü.
Medine aynen. Bu da sarmaşık.
Bu da para çiçeği.
Pileya. Arkadaşlar Kıbrıslıların, Kıbrıs Türklerinin çiçek sevgisine hayranım. Kendimdeki çiçek sevgisini Kıbrıs Türklerinde bulabilirim yani. Bunu hep söylerim, hep söyleyeceğim de. Arkadaşlar Allah'ın izniyle ilkbaharda yine de ablayla tanıştık. Çekerim inşallah.
<laughs> Gel buraya.
Görüşürüz arkadaşlar.